Kalibrasyon, doğrulama, ara kontrol, izlenebilirlik. Sık sorulan sorular. Kalibrasyon nedir? Kalibrasyon, ölçü aletinin belirli çevre şartlarında daha yüksek çözünürlük, doğruluk ve kararlılıkta referans standartla karşılaştırılması, gösterdiği değerin referans standarttan sapmasının tespit edilmesi işlemidir. Ölçü aletine bakım onarım kapsamında teknik müdahale yapılmaz. Kalibrasyon terimi bunları kapsamaz. Doğrulama nedir? Doğrulama, bir öğenin belirtilen şartları sağladığını gösteren açık kanıtların elde edilmesi işlemidir. Örnekler, belirli bir ölçüm prosedürü veya büyüklük değeri için bir referans malzemenin on miligramlık bir kütleye kadar homojen olduğunun kabulünün teyidi, bir ölçüm sisteminin performans özelliklerini veya yasal gereklilikleri sağladığının teyidi, hedeflenen bir ölçüm belirsizliğine ulaşılabilirliğin teyidi. Doğrulama kalibrasyon ile karıştırılmamalı, kalibrasyonun yerine kullanılmamalıdır. Ara kontrol nedir? Kalite sistem standartlarında yer alan izleme ve ölçme cihazlarının kontrolü maddesi kapsamında ara kontrol, kalibrasyonları periyodik yapılan ölçü aletlerinin kalibrasyon periyodu içinde kontrolü işlemidir. Uygulamada ölçme aralığı içinde seçilecek kritik bir iki değer referans standart ile ölçülüp kalibrasyon sertifikasındaki değerler veya laboratuvarın daha önceden belirlemiş olduğu kriterler ile karşılaştırılarak geçen süre içinde ölçü cihaz değerlerinde değişim olup olmadığı kontrol edilir. Değişim olmuşsa bunun kabul edilebilir sapma sınırına yakınlık uzaklığına göre değerlendirme yapılır. Gerekli görüldüğünde kalibrasyon periyodu kısaltılır veya uzatılır. Örneğin bir kumpasın mastar blok kullanılarak veya bir terazinin etalon ağırlık ile bir veya iki kritik noktada kontrolü işlemleri. Ayar nedir? Ayar, ölçülecek büyüklüğe ait değerlerin önceden tanımlanmış gösterge değerlerine karşılık gelmesi için ölçüm sisteminde yapılan işlemler dizisidir. Örneğin ölçü aletinin sıfır ayarı, yirmi beş elli milimetre dış çap mikrometresinin yirmi beş milimetre ayar çubuğu ile başlangıç değerinin ayarı, elektronik terazinin yaklaşık ölçme aralığı orta değerinde referans ağırlık ile tartım doğruluğu ayarı, sıcaklık ölçerin göstergesinde analog ampermetre, voltmetrede yapılabilen ayarlar.
Bazı ölçü aletleri yapıları gereği her kullanım öncesi ayar gerektirir. Üreticiler bu işi dahili kalibrasyon olarak adlandırmaktadırlar. P H metre ve iletkenlik ölçerlere referans çözelti ile ayar yapılması, kaplama kalınlık ölçere kalınlık folyoları ile ölçme aralığı tanıtım ayarı yapılması gibi. Ara kontrol yapıyorsak kalibrasyon yaptırmaya gerek var mıdır? Kalibrasyonda ölçü aletinin belirli noktalarda daha yüksek doğrulukta bir referans cihaz, mastar kullanılarak kontrollü ortam şartlarında ölçüm sonuçları alınır. Kalibrasyonda izlenebilirliği sağlanan referans cihazlar, mastarlar kullanılır. Kalibrasyon sonrası ölçü aleti için belli formatta sertifika hazırlanır. Ölçüm değerleri ile birlikte belirsizlik de yer alır. Ölçü aleti üzerine kalibrasyon durumunu gösteren işaret konur. Bu yaygın durumda kalibrasyon etiketidir. Ara kontrol ise kalibrasyon geçerlilik süresi içinde düzenli olarak veya bir şüphe duyulması halinde yapılan ölçme aralığı içinde kritik olan bir veya iki değerin kontrolü işlemidir. Kalite sistemi açısından bunda da yazılı kayıt tutulması gereklidir. Sonuç olarak kalibrasyon zorunluluk, ara kontrol firmanın kalite sistemi içinde ele alacağı husustur. Kalibrasyon dahili mi harici mi? Yönetim sistemi standartlarında sistemin veya ürünün kalitesini etkileyecek her ölçüm cihazı kalibrasyonunun yapılması ve takip edilmesi şartı mevcuttur. Bu kapsamda tanımlanan ölçü aletleri laboratuvar tarafından harici olarak veya kuruluşun kendi imkanları ile dahili olarak kalibre edilmelidir. Kalibrasyon işlemi ile ilgili şartlar: Yapılacak ölçümlerin S I birim sistemine göre izlenebilir olması, ölçüm belirsizliğinin hesaplanması ve sertifikada beyan edilmesi, kullanılacak referans cihaz veya malzemenin gerekli doğrulukta geçerli olduğu kabul görecek bir laboratuvardan kalibrasyonunun yapılmış olması, eğitimli, ilgili sahada yetkin personel tarafından yapılmış olması. Geçerli bir metot kullanılmış olması, karşılaştırma ölçümlerine katılarak ölçüm doğruluklarının güvenceye alınmış olması gereklidir. Tüm bu şartların dahili ve harici kalibrasyonlar için sağlanıyor olması şarttır. Ayrıca objektif olunması açısından kullanıcının kendi cihazının kalibrasyonunu yapması doğru olmaz. Bu durumda dahili kalibrasyonda da kullanıcı dışından farklı bir kişi veya organizasyonun bu işleri takip etmesi daha doğru olacaktır.
Akredite laboratuvarlarda dahili kalibrasyonda akreditasyon zorunluluğu. Akredite kalibrasyon veya deney laboratuvarları açısından hariçte yaptırılan kalibrasyonlarda akredite şartı olduğu gibi bu şart dahili yapılan kalibrasyonlar için de geçerlidir. Konu International Laboratory Accreditation Cooperation uygulama politikası olarak I L A C P on dokümanında bu şekilde yer almış. TÜRKAK R on on iki Ölçümlerin İzlenebilirliği Rehberi buna uygun olarak düzenlenmiş. Ülkemizde ihtiyaca cevap verebilecek sayı ve kapasitede akredite kalibrasyon laboratuvarının mevcudiyetine binaen akredite laboratuvarların dahili kalibrasyonlarının akreditasyon kapsamı dışında yapılmasına gerekçe kalmadığı belirtilmiştir. Yeni satın alınmış cihaz kalibrasyon gerektirir mi? Yeni satın alınmış bir cihazın doğru ölçüyor olduğu kabul edilmemelidir. Yeni cihazlarda kalibrasyon işlemine tabi tutulmalıdırlar. Bu konu yönetim sistemi standartlarında da kullanıma alınmadan kalibrasyonu yapılmalıdır şeklinde tanımlıdır. Bazı cihazların yanında üreticinin kalibrasyon sertifikası olabilmektedir. Ayrıca üreticinin taraf olması nedeniyle kendi cihazına çıkarttığı sertifika kabul görmemelidir. Üretici o kalibrasyon için akredite ise ve sertifikayı bu kapsamda çıkarmışsa veya o alanda akreditasyon yoksa kabul görebilir. Kalibrasyon sıklığı ne olmalıdır? Kalibrasyon periyotlarının belirlenmesine yönelik başlıca kriter şunlardır. Ölçü aletinin cinsi, önceki kalibrasyon sonuçları, ölçü aletinin kullanım sıklığı, kullanım amacı, kullanıcı personel sayısı ve bunların nitelikleri, kullanım yerindeki ortam şartları, ölçü aleti imalatçısının tavsiyeleri, bu konudaki yayınlar, ölçü aletinde beklenilen doğruluk, kullanım yerinde yapılan ara kontrollerin sıklığı, önceki kalibrasyon sonuçları. Kalibrasyon periyodunun kalibrasyonu yapan personel tarafından belirlenmesi yaygın olduğundan kalibrasyon personeli için en kullanışlı kriter önceki kalibrasyon sonuçları olmaktadır. Periyotların uzatılabilmesi için elde istatistiki bilgi olması istenmektedir. Bu da en az üç kalibrasyon sertifikasının mevcudiyetini gerektirmektedir. Böylelikle sonuç değerlerinin değişimine ve sapma değerinin kabul sınırına uzaklık veya yakınlığına göre periyotta uzama veya kısaltma yapılabilir.
Kalibrasyon periyotlarının belirlenmesinde Ulusal Metroloji Enstitüsü iki bin sıfır sıfır bir numaralı yayını Ölçüm Cihazları Kalibrasyon Önerileri kitapçığından yararlanılabilir. Bu rehber doküman öncelikle ilk kalibrasyon periyotlarının belirlenmesinde referans alınabilir. Kalibrasyon periyotları. Genel uygulamalara bakıldığında günlük kullanımda olan ölçü aletleri için yaygın olarak on iki aylık kalibrasyon süresinin öngörüldüğü görülmektedir. Daha az yoğun ve nitelikli personel tarafından kullanılan referans kalibratör cihazlar için bu süre on sekiz veya yirmi dört ay gibi daha uzun tutulabilmektedir. Maddi ölçüt olan cam termometre, direnç, transformatör, kütle, çelik cetvel, cam hacim kabı gibi aletlerde süre nispeten uzun tutulabilir. Multimetre, dijital termometre, osiloskop, elektronik terazi gibi elektriksel elektronik cihazlarda cihazların yapıları itibariyle kalibrasyon süresini arttırmada çok dikkatli olunmalı, tercihen süre arttırımına gidilmemelidir. Standartlarda kalibrasyon periyotları. Uygunsuzluk sonucu insan yaşamını etkileyecek branşlarda kullanılan ölçü aletleri için standartlarda kalibrasyon periyodu bilgisine yer verilmektedir. Örneğin kuvvet konusu bunlardan biridir. Torkmetre E N I S O altı bin yedi yüz seksen dokuz periyot belirleme için ilgili ayrı bir çalışma yoksa on iki ay veya beş bin yükleme, çekme basma malzeme test makinesi E N I S O yedi bin beş yüze bir, ayrı bir kriter yoksa on iki ayı geçmeyen periyotlarda ve tezgahın yer değiştirmesi halinde yeni kalibrasyon, beton presi N on iki bin üç yüz doksana dört, yılda bir. Kalibrasyon sertifikasındaki değerler ölçümlerde nasıl kullanılacak? T S E N I S O on dört bin iki yüz elli üçe bir, özelliklere uygunluğun ve uygunsuzluğun kanıtlanmasına dair kesin kurallar standardına göre üç tip bölge vardır. Üste görüleceği üzere ölçme belirsizliği dikkate alınmadığında kırmızı bölgeler arasında olan kabul aralığı, belirsizlik dikkate alındığında belirsizlik kadar daralmaktadır. Uygunluk değerlendirmesinin kalan aralıkta beyaz bölgede yapılması şart koşulmaktadır. İzlenebilirlik nedir? Ölçüm cihazlarında okunan değerin kalibrasyon hiyerarşisi içinde bir veya daha üst standart ile kesintisiz bir zincir aracılığıyla karşılaştırılması işlemidir.